Evet İpek Hanım, Hamza Bey'in söylediklerine cevap vereceğim ama öncelikle müsaade ederseniz sekiz Mart'la ilgili bir iki bir şey paylaşmak istiyorum.
Tabii. Bu arada Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Ee, başta siz olmak üzere.
Buyurun.
Teşekkürler. Sizin de başta siz olmak üzere stüdyoda bulunan ve ekranları başında bizleri izleyen tüm emekçi kadınların günü kutlu olsun. Tabii kutlu olsun diyoruz ama bugün işte İstanbul'daki görüntüler ve bugüne kadar yıllardır bu günü bir mücadele günü olmaktan çıkartıp artık bir kazanıma dönüştürmeye çalışan kadınların adeta bugün nefes bile almayın diyecek bir süreçle karşı karşıyayız. Ama ne yaparlarsa yapsınlar kadınların eşitlik, özgürlük, adalet mücadelesinden vazgeçmeyeceklerini bilmeleri lazım. Zaten tüm korkuları da kadınların bu haklı mücadelesi. O nedenle bu çaba, bu engelleme çabası ondan, korkularından kaynaklanıyor ama e, kadınların haklı sesini susturmaya güçleri yetmeyecek. Bir diğeri, e, Hamza Dağ tabii parti içi demokrasi nedir bilmediği için bunu anlamasını beklemem.
Hı hı.
Ama e, şundan dolayı da memnuniyet duydum. yirmi iki yıllık iktidarları boyunca birçok birçok kavramı birbirine karıştıran, hatta kavramların altını boşaltan AK Parti'nin ön seçim kavramını biliyor olmasına hem demokrasi adına sevindim, e, bunu ifade etmem lazım. Çünkü e, değil ön seçim yoklaması, kendi milletvekilleri adaylarını bile tek bir kişinin belirlediği, e, teamül yoklamaları bile, hani ön seçimi geçtim, hiçbir demokratik sürecin işlen, işlemediği, e, en basit bir ilçe yönetimine dahi aday dahi olabilme cesaretini gösteremeyen ve buna ses dahi çıkartamayanların Cumhuriyet Halk Partisi'ne demokrasi dersi vermeye, hele hele anlamını bile içselleştirmedikleri kavramlar üzerinden bir ders vermeye ne hakkı var ne de haddi var. Tabii biz aynı Hamza Dağ oy kazanmak uğruna nasıl hep eleştirdiği yaşam tarzları üzerinden eleştirdiği seçmenlerin ayağına kadar gidip seçim zamanı nasıl adeta oy talep ettiğini de hafızamızda hatırlıyoruz. Şimdi ben müsaade ederseniz Ekrem Bey'in e, öncelikle bu İzmir'deki ilk buluşmasıyla ilgili bir iki tespit yapmak istiyorum.
Buyurun tabii.
İzmir'in tercih edilmesi hem sembolik hem de stratejik açıdan son derece önemli. Şu açıdan önemli, İzmir Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihler boyunca kalesi haline gelmiş bir yer.
Hı hı.
Aynı zamanda Türkiye Devleti açısından da son derece önemli, kuruluşun ve kurtuluşun şehri. Naim Bey'in de ifade ettiği gibi bugün bu yola İzmir'den çıkıyor olması aynı zamanda Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine ve Atatürkçülüğe olan Atatürkçülük kavramlarına vermiş olduğu değerin, önemin ve bundan sonraki siyasetin de bu kavramlar üzerinden şekilleneceğinin çok net bir göstergesi.
İkinci önemli olan da bakın İzmir İktidar Partisi tarafından yirmi iki yıldır ötekileştirilen bir kentin sembolü. Gavur dendiği mi kalmadı, hizmetlerinin engel olması mı kalınmadı. Dolayısıyla iktidar tarafından bugüne kadar uygulanan ötekileştirilme siyasetine de bir meydan okumadır aynı zamanda. Bu nedenle bugün İzmir'den yirmi iki yıllık AK Parti iktidarları boyunca ötekileştirilen bir kentten bu yola çıkmak aynı zamanda tüm Türkiye'yi kucaklayacağının e, partizanca bir şekilde değil, e, ben de Naim Bey'in söylemlerine katılıyorum. Yani Onur Bey mi söylemişti? Yani bugün Ekrem Bey orada bir siyasi partinin cumhurbaşkanı adayı olarak değil, Türkiye'nin hepsini kucaklayan, tarafsız ve herkese eşit adil, tıpkı İstanbul'u yönettiği gibi eşit adil bir hizmet vereceğinin de çok net bir şekilde ifade etti. Peki içeriğine bakarsak aslında son derece siyasi mesajlar içeren bir konuşmaydı. Öncelikle şunu ifade edeyim. iki bin on dokuzdan beri e, güreşen rakibini çok net bir şekilde ortaya koydu. Bakın hep biz şunu söylüyorduk. iki bin on dokuz seçimlerinde, İstanbul seçimlerinde her seferinde bizim adayımız ne Murat Kurum'du ne Binali Yıldırım'dı. Bizim adayımız Ekrem Bey'in karşısındaki adam, aday Recep Tayyip Erdoğan'dı. Ve e, Sayın Erdoğan her seferinde tül perdenin arkasından kaçak güreşerek bu mücadeleyi verdi. Ama şimdi Ekrem Bey bu konuşmasıyla hodri meydan diyor, artık kaçak güreşme diyor, çık karşıma, bugüne kadar gizli bir şekilde karşımdaki adaydın ama artık ben karşına Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkıyorum diyerek çok net bir şekilde meydan okuyor. Ve aynı zamanda şunu da ifade etmem lazım. Türk siyaseti açısından da son derece önemli bir e, süreç. Eğer gerçekten eşit, adil, demokratik bir seçim süreci işleyebilirse Türk siyaseti açısından son derece önemli kazanımlar olacaktır diye umut ediyorum. Ama tabii karşımızda devletleşen bir iktidar var. Tek derdi yeniden Erdoğan'a koltuk e, kazandırmak, yeniden koltuğunu koruması derdi olan bir iktidar var. Yargıyı siyasi bir sopa olarak muhaliflerine kullanma çabasında olan bir iktidar var. Ve bu nedenle kendi bekasını korumak için birbirinden farklı, birbirine benzemeyen her tuşa aynı anda basabilecek ve sonuçları umrunda olmayacak bir iktidar var. O nedenle biz e, nasıl otuz bir Mart yerel seçimlerin öncesi Ekrem Bey Türkiye'de değişim olmalı söylemini ilk ifade eden kişiydi. Bugün İzmir'de yaptığı bu tarihi konuşma Türkiye'nin artık demokratikleşmede, hukukun üstünlüğünde, adalette yeni bir e, sürece girdiğini, artık Türkiye'de seçimlerin de adil bir şekilde olabileceği, bu ülkede herkesle eşit, ötekileştirmeyen bir siyaset anlayışının başlayacağı gününde miladını vermiş oldu.
Hı hı.